Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste. Dediler yarın hasta loy, yetiştim son nefeste. Dişlerim, dişlerim, al yanaktan dişlerim. Seni bana ver. Ulan duydun güzel sesi, keyiflendin değil mi? Dişlerim, dişler... Tezahürat istemez oğlum. Bu eşyol eşekten de hiç rahat yok ya. Doğru dürüst bir türkü bile okutmuyor. Kırkızlar, ormanı kesiyorlar. Korucu iş başına.
Elinizi ters tutun, Korucu Şaban'a yakalanmayalım.
Vallahi iyi düşünün he.
Açıktan Şaban'a gene elli kaymak attırmayalım ha!
Durun lan, yakarım vallahi!
Tüh be!
Tüh, gene gitti elli kaymak!
Elli değil. Yüz.
Her zaman elli veriydik Şaban kardeşim, yüzde ne oluyor?
Dünyadan haberiniz yok sizin. Her bir şeye zam var. Biz de sebeplenelim dedik.
Şaban kardeş, gel şu işi yetmiş beşe sulh edek ha, ne dersin ha?
Öz! Hükümetin korucusuna rüşvet mi teklif ediyorsun? Vallahi atarım dama!
Peki, peki, yüz olsun hadi, anlaştık.
Ha, şöyle yola gelin bakayım. Aferin. Sizi görmemişim, siz de beni görmemişsiniz.
Tamam.
Hadi toz olun bakalım. Hadi!
Hadi, bir, ye, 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 ye!
Nime lazım, doğrusunu demek gerekirse namuslu çocuk. Vazifesine çok sadık.
Ya yaptığı elli kaymelik zam ne oluyor ha?
Ne yapsın fukara, başlık parası toplamaya çalışıyor.
De! De! Ula benimle inat gitme oğlum, bana bak! Ula illa gitmen için türkü mü söylemek lazım? Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy. İyi sesten anlıyor eşyol eşek. Maden dağı dumandır, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy. Di gel yarim, yolu dolan dolandır, lele deloy loy, deloy loy kibar yarim. Yolu dolan dolandır,
Lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Yarim gitti gelmedi, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Yaş gözüme dolandır, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Yaş gözüme dolandır, lele deloy loy, deloy loy, kibar yarim. Bu dağın ardı meşe, deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, di gel yarim. Gün kalka gölge düşe, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım. Gün kalka gölge düşe, lele deloy loy, deloy loy, di gel malım.
Sana azık getirdim.
Zahmet etmişen, teşekkür ederim.
Kendi elimle pişirdim.
Sen yapmışsan baldan bilem tatlı gelir bana.
Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık, çok, çok bir beter güzel olmuş. Of anam of, yanıyorum vallahi.
Ben de yanıyorum ama bütün kabahat senin. Başlık parasını dört bin gaymeye denk getiremedim.
Ağamda bütün kabahat. Odun başına aldığım elli kaymenin kırk kaymesini kendine ayırıyor hep. Ben de yüz kayma almaya başlamışım. <laughs> Zaten şunun şurasında başlığı tamamlamaya bin kayma kalmış. İki aya kadar tamamdır. Sonra seninle halvet oluruz. <laughs>
Benim çeyizler de tamam.
Öyle mi kız?
Ee, hayvan!
<laughs> Daha düşüncük bitirelim şu işi. Senin de yangının geçsin. <laughs>
Olmaz, önce nikah.
Etme kız, bir tadına bakayım.
Ey ahali!
O ne be?
Duyduk duymadık demeyin!
Basıldık, basıldık.
Ben eve gidiyorum.
Ben ne yapıyorum?
Öğlen namazından sonra Halil ağam bütün marabaların köy meydanında toplanmasını ister. Duyduk duymadık demeyin!
Hiçbirinizden saklım gizlim yok muhtar. Köyü satıyorum. İstanbul'a yerleşmeye karar verdim. Yeni ağamız Karahan köyü ağası Zulfo'dur. Damarına basmazsanız gül gibi geçinip gidersiniz. Çıkalım yol başında yeni ağamızı karşılayalım. Davulcu vur davula!
Vay babam, sen hoş gelmişsen, safalar getirmişsen.
Eyvallah, hoş bulmuşok Halil Bey. Benzin bulamamışak da öküz koştuk bizim arabaya.
Buyur ağam.
İş bu satış mukavelesinin şartları taraflarca hazırlanmış, noterliğimizce tasdik edilerek imzaya sunulmuştur.
Ne oluyor Haydar emmi? Seçim mi var?
Yo, Halil Ağa köyümüzü satıyor.
Biz ne oluyoruz?
Bizi de satıyor.
Bu mu Ali?
He.
Çok hıyar herif be!
Vallahi bu fiyatları aham bu noter begimiz koymuştur. Ne senin ne benim dediğim. Tam ikisinin ortası. Ver elini.
İçinde yetmiş ev, kırk iki samanlık bulunan iki bin dönümlük tarlasıyla Sarı Söğüt köyü, tamamı iki milyon lira. iki yüz on baş inek ve öküz, onar bin liradan iki milyon yüz bin lira. dokuz yüz baş koyun, biner liradan dokuz yüz bin lira. doksan altı baş kadın, beşer yüz liradan kırk sekiz bin lira. Köydeki yetmiş sekiz baş erkek, yüzer liradan yedi bin sekiz yüz lira. iki yüz yirmi baş küçük çocuk, ellişer liradan on bir bin lira. yirmi altı baş ihtiyar bedavadan hediyesi olup, cem'an beş milyon lira.
He, yok.
Çok teessüf yapırım Halil ağam. Bana da yüz kayme fiyat biçisin. Ben sana iki günde kazandırıyorum bu parayı.
Ha Zülfü ağam, bu adamım tam on kişiye bedeldir. Bunun için bin lira isterim.
Dellendin mi ağam? Bin kaymenesini istersin bu mertiğin. Vazgeçtim vallahi.
Ha dur, hemen sinirlenme Zülfü bey.
Yok istemem vallahi bu dürzüyü. Sıfatında meymenet yok. Al götür beraberinde.
Kızma canım. Peki biz de yüz kağıt edelim.
Seni bu köyde istemirim.
Köyde kalmam için üste kaç para istisin?
Beş yüz kayme.
Borcum olsun.
Ben de köyü sattım, hayrını gör.
Cümleye hayır getire. Köylü borcunu nasıl ödey?
Sen emrettiğin zaman her daim bunları borçlu bırak. Her istediğini yaptırırsın.
Doğru değilsen Halil Bek.
Hayırlı uğurlu ola Zülfü ağam.
Muhtarımız.
Öyle mi? Memnun oldum.
Öpem elini ağam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ne oluyor lan burada?